Ortak, kolektif, ırksal aynı anlama geliyor bunlar. Bir, tüm insanlığın atalarından gelen ortak, kolektif veya ırksal bilinç dışından bahsediyor. Bu yönüyle evrimsel bir tarafı da var. Dolayısıyla yalnızca bireysel ve kişisel bilinç dışımız yok. Bir de kolektif bilinç dışımız var diyor ve bunların da insan davranışı üzerinde etkileri olduğunu söylüyor. Dolayısıyla şimdi buradan şu e, İsviçreli bir bilim e, adamı bir dönem Freud'la birlikte çalışıyor. Sonra bazı fikir ayrılıkları gelişiyor. Aslında üç noktada birleşiyor, e, buluşuyor fikir ayrılıkları. Biri libido algısı. E, libidoyu Freud cinsellikle e, ve cinsel enerjiyle açıklarken Jung onu bir psikik enerji ya da yaşam enerjisi olarak algılandırıyor. Ki Jung'da enerji ve bunun dengelenmesi önemli bir yere sahiptir. Jung'un belki çok az görülen bir tarafı bu enerji. Çünkü bakın Jung şöyle diyor. İnsan hem iyi hem kötüdür. Yani iki eğilimi bünyesinde birlikte barındırır. Dolayısıyla bunu biraz sonra o enerji konusundan bahsederken karşıtlık ilkesiyle açıklayacağız. Ama diyor ki insan yaşam serüveninde iyi ile kötüyü dengeleyip bütünleştirerek bütünleşme adını vereceğimiz e, ve kişiliğin en son tam olarak ortaya çıktığı, ki bu da orta yaşları budur aşağı yukarı diyor, ortaya çıktığı bir dönemde bir bütün olur. Hatta o kişinin iyi kötü yönlerini dengeleyerek, o enerjiyi dengeleyerek bütünleşmiş haline ben arketipi diyeceğiz diyor. Dolayısıyla insanın aslında ben arketipine doğru giden gelecek yönelimli bir yolculuğu var. Yani bu şu anlamda şöyle düşünülebilir. Yani Freud'dan işte burada psikik determinizm noktasında ayrılıyor. Nasıl ayrılıyor? Diyor ki insan yalnızca geçmişin etkisinde değil. İnsanın ben arketipine ulaşmak, o iyi kötü yönlerini dengeleyerek bütünleştirdiği bir benlik bütünlüğüne ulaşmak, ben arketipine varmak gibi bir hedefi var. Ya bu şeye benzeyebilir. Yani sonuç itibariyle Adler'in bahsettiği kurgusal finalizme benzeyebilir bakıldığı zaman. Dolayısıyla böyle bir yön var diyor. Ee, şimdi burada e, bu enerji noktasında ayrıldılar. Bir, determinizm noktasında e, şöyle diyor Jung. Yani insanı yalnızca geçmişin, ilk çocukluğunun etkisindeki e, yönelimlerle davranışını açıklarsak insanın yarısını açıklamış oluruz.
Ama insanın bir de geçmiş ve bugünün ötesinde gelecekle ilgili bir yönelimi var. Bu yönelimde o ben arketipine ulaşmaktır diyor. Onu da bir kenara koymak lazım. Şimdi e, ayrıldığı bir diğer nokta bilinç dışı. E, bilinç dışına farklı bir bölüm daha ekleyerek, kolektif ortak bilinç dışı diye bir e, durum ekleyerek ve bu bilinç dışını da arketiplerden oluştuğunu. Tabii biz burada dört tane arketipi konuşacağız ama sayısız arketip var. İnsanın kolektif bilinç dışını yönlendirdiği söylenen. Dolayısıyla bu anlamda bakıldığında öyle bir ayrım da var. Şöyle bir anahtar kelimelerle bakabiliriz. Psişe, Jung'a göre kişiliğin tamamıdır. Dolayısıyla psişe kişiliğin tamamıdır. Ama e, kişilikte iki ana parça var. Biri bilinç, öteki bilinç dışı. Fakat e, bilinç dışı ikiye ayrılıyor. E, kişisel bilinç dışı ki komplekslerden oluşuyor. Kolektif bilinç dışı ki arketiplerden oluşuyor. Şimdi bu arketipler de önemli ölçüde aslında insanın e, davranışlarını etkiliyor. E, mesela persona sosyal davranışlarıyla ilgili. Ve bakın burada önemli bir teorisi daha var. Her erkekte kadınsı yönler, her kadında da erkeksi yönler bulunur. Fakat bunu hani kadın gibi davranma ya da erkek gibi davranma değil, şöyle algılayın diyor. Animası gelişmiş, yani kadınsı yönleri güçlü olan erkekler kadınlarla daha iyi e, anlaşabilir ve ilişki kurabilir. Anima kadının e, erkek tarafından anlaşılmasını kolaylaştırır. Yani aslında anima, yani kadın erkekteki kadınsı yön, erkeğin kadını anlamasına ve onunla daha e, iyi ilişki kurmasına yardım eden bir yapıdır. Yani erkeğin kadın gibi davranması ya da kadınsı özellikler göstermesi anlamına gelmez. E şimdi bakın işte animası yeterince gelişmemiş erkeklere e, bugün kadınlar öküz diyor kısaca. E şimdi öküz ne demek? Kadın uğrundan, ruhundan az anlıyor demek. E ne demek bu? Animası yeterince gelişmemiş demek. Ama o Don Juan diye nitelendirdikleri e, kadın ruhundan anlayan erkek demek ki e, biraz e, erkeğin kadınsı yönlerini geliştirdiğini, animası gelişmiş erkek anlamına geliyor. Animus da aynı şekilde. Animus'u da bir kadının erkek gibi davranması gibi düşünmeyin. Ya da işte bunu o Adler'de bahsettiğimiz erkek protestoyla algılamayın. Animus da eğer bir kadında erkeksi yönler gelişmişse onun bir erkeği daha iyi anlayabileceği ve onunla bütünleşebileceğini söylüyor. Dolayısıyla diyor ki eğer e, erkekte e, az ya da çok gelişmiş bir kadınsı yön olmasaydı, kadında da az ya da çok e, bir animus olmasaydı, erkek kadın arasındaki ilişki sağlıklı olmayabilirdi diyor.
Şimdi burada bir de gölge dediğimiz bir arketip var ki bu bunu da bazen kestirmeden gidenler şöyle diyorlar. İşte gölge aslında Freud'a göre bilinç dışının ta kendisidir diyorlar. Hayır, bir kere bu kişisel bilinç dışı değil, kolektif bilinç dışının bir parçası. Gölgeye belki karanlık diyebilirim, ilkel diyebilirim, hayvansı diyebilirim, e, kötü niyetli diyebilirim. Ama mesela e, şeydeki gibi, Freud'daki gibi tamamen bilinç dışına karşılık gelir ifadesini kullanamam. Dolayısıyla o kişisel bilinç dışı ile ilgili olan bir şey değil. İnsanın karanlık yönü. Şimdi burada temel tezi ne? Şimdi buradaki temel tez şu: birey kendi bilinç dışını ve kolektif bilinç dışındaki arketipleri tanıyarak, onlarla tanışarak, e, kendi bünyesindeki iyi kötü yönleri bütünleştirerek bir ben arketipine ulaşacak. Yani spiritüel anlam taşıyan bir bene ulaşacak. Bu ben onun gittiği yer, yani gelecek e, anlamında gittiği yer. Ama şimdi burada e, bunu nasıl yapacak? Bunu yaparken birey e, yaşam enerjisi, psişik enerji diyebileceğimiz libidosunu iyi ve kötü yönleri üzerinde dengeleyecek. Şimdi o zaman şöyle düşünün. Bir insanın libidonal enerjisi e, Freud'daki gibi değil burada. Buradaki enerji cinsellik kökenli değil. Hatta bakın çok iddialı bir laf ediyor. Jung diyor ki libidonun cinsiyeti yoktur. Libido bir yaşam enerjisidir. Bu enerji sizin kötü tarafınızda birikebilir. Gölgeniz üzerinde birikebilir. O zaman siz kötü niyetli bir insan olursunuz. Bu enerji personanız üzerinde birikebilir. O zaman siz sahte sosyal ilişkiler kurarsınız. Ee, ama diyor benim hedefim bu enerjinin yalnızca e, belli bir bölgede birikmemesi, kişinin bütününe yayılması ve bütün kişiliği kuşatmasıdır. Ancak o zaman denge oluşabilir, bütünleşme oluşabilir ve ben oluşabilir diyor. O zaman ben oluşabilmesi için bu enerjinin bütün benliğin e, içine dengeli bir şekilde yayılması lazım. Ama bu enerjinin kaynağı olabilecek, zaman zaman değişebilecek iki yönü var. İyi taraf, kötü taraf. İşte bu enerjinin zaman zaman yayıldığı ama sonuçta dengelenmesi gereken iyi taraf, kötü taraf meselesi bu enerjideki karşıtlık ilkesine denk geliyor. Şimdi burada eşitlik ilkesi var. Anlaşılması biraz güç. Ee, iyi enerjiyle kötü enerjinin e, aynı anda hissedilmesi ya da e, birey tarafından aynı anda deneyimlenmesi. Bunu size şöyle anlatabilirim. E, bir örnekle somutlaştırabilirim. Şimdi diyor ki e, Jung çocukluğunda e, çok yalnız kalan, kitap okuyan bir rahip zaten babası. Mistik şeylerle uğraşan bir çocuk. Bir kuşu diyor bir gün elime aldım. Bir yavru kuş. Tam avucumun içinde duruyordu.
İçimde aynı anda sıkıp canını alma e, duygusu ile e, onu sevme, koruma, kollama duygusunu aynı anda hissettim. Bu işte e, enerjinin iyi kötü tarafa bazen eşit dağılabileceğinin de bir göstergesi. Dolayısıyla bu önemli ölçüde e, iyi ya da kötü tarafımıza enerjinin eşit dağılabilmesi anlamına geliyor ki böyle bir dağılım bütünleşmeye de imkan verebiliyor. İyi kötü yönleri bütünleştirmemize de imkan veriyor. Şimdi burada entropi denilen bir şey var. Bu da şu anlama geliyor. Bir enerji mutlak iyi tarafta biriktiyse ya da tersi kötü tarafta biriktiyse sen dengeli ve bütünleşmiş bir ben arketipine ulaşamazsın. Sonuçta bu enerjinin iyi ve kötü tarafa eşit dengeli dağılması gerekiyor. Bunun için de enerji nerede biriktiyse orada zayıflayarak diğer tarafa transfer olması gerekiyor. Yani kötü duygular üzerinde, kötü gölge, karanlık tarafında bir enerji biriktirdiysen buradaki enerjinin zayıflaması ve iyi tarafa geçiş yapması gerekiyor. İşte enerjinin biriktiği alanda zayıflaması ve diğer yere geçiş yapması zaten entropi enerji kaybetmek demektir bakıldığı zaman. Ama sonuç itibariyle diyor ki işte bu enerjiyi sen ilk başta karşıtlıklarla deneyimleyeceksin. Hatta bazen iyi kötü eşit şekilde hissettiğin durumlarda olacak. Ama sonuç itibariyle bu enerji senin benliğinin üzerinde eşit bir şekilde dağıldığında, iyi kötü tarafı da birleştirdiğinde bütünleşeceksin. Şimdi ama diyor ki bütünleşme dediği şey e, orta yaşlarda ulaşılan ben arketipi. Ama diyor sen önce bireyselleşeceksin. Peki bireyselleşme ne demek? Şimdi burada bireyselleştirmeyi biraz sonra ayrıntısına gireceğim ama şöyle anlamaya çalışın. Bireyselleşme bilinçle sağlanabilen bir şey bir kere. Bireyselleşme bilincin genişlemesiyle sağlanabilen bir şey. Yani senin kişisel bilinç dışını anlayabilmen, fark edebilmen, kolektif bilinç dışını anlayabilmen, fark edebilmen e, ve kolektif bilinç dışındaki arketiplerinle tanışabilmen bireyselleşme anlamına geliyor. Mesela hangi sosyal ortamlarda nasıl davrandığını fark etme, bireyselleşme sürecinde personanı tanıman anlamına gelir. İşte kadın erkek ilişkilerinde erkeksen kadının nasıl davrandığını fark edebilmek, e, animanı fark ettiğin anlamına gelir. Kadınsan animusunu. Şimdi diyor ki bireylerin en zor e, fark ettikleri, en zor bütünleş, bütünleştikleri şey gölgeleridir. <clears throat> Ama bireyselleşebilmek ve bütünleşebilmek için e, zoom'u nereye yapmış? Egoya, yani bilincin güçlenmesine yapmış. Bunu şöyle size metaforize edebilirim. Şimdi diyor ki büyükçe bir oda düşünün. Bu büyükçe oda e, metaforik olarak benliğiniz olsun.
Şimdi diyor bunun diyor e, köşesinde küçük bir ateş yakın. Bu önce diyor e, odanın bir bölümünü e, aydınlatacaktır. Yani bu senin işte önce personanı fark etmen, sonra animusunu fark etmen, sonra en son gölgeni fark etmen gibi. Ama diyor bu ısı zaman içerisinde yayılarak bütün odayı kuşatacaktır. İşte o bütün odayı eşit derece ısıttığında aslında sen bütünleşmiş bir bene ulaşacaksın. Ama şimdi diyor ki <clears throat> insan bilinç, bilincini güçlendirerek kendi bilinç dışını ve arketiplerini tanıyarak önce bireyselleşir, ondan sonra bunları bütünleştirir. Bireyselleşebilmesi için de bilincinin güçlü olması gerekir. Şimdi bakın burada soru şöyle göstereyim. Şimdi burada bize şöyle diyor. İnsanın e, bilinç bilincine en zor getirdiği, e, en zor tanıştığı, o zaman insanın bireyselleşmede e, bilinç dışıyla ve arketipleriyle tanışması gerekiyor. Onlarla ilgili içgörü kazanması gerekiyor. Ama bunu nasıl yapacak? E, bilinçli bir zihinle yapacak. Şimdi o zaman şöyle düşünün diyor. E, ben size ne dedim? İnsanın e, en zor içgörü kazandığı, en zor tanıştığı, en çok korktuğu tarafı gölge, yani karanlık tarafı. Şöyle bir hikaye anlatıyor bize. Diyor ki bir gün elimde küçük bir mum ışığıyla karanlık bir alanda yürüyordum. Birdenbire arkamda, şurada görselde gördüğünüz gibi muhteşem, benden büyük, karanlık bir ne gördüm? Ee, karaltı gördüm. İçim ürperdi, korktum. Geri dönmekte, bakmakta, onu anlayabilmekte güçlük çektim. Ama yavaş yavaş dönüp baktığımda bu benim gölgemdi. Peki ben bundan niye korktum diyor. Ya da bu gölge neden benim olduğum halden daha büyük ve karanlıktı? Diyor ki o gölgeyi büyük gösteren, benim ondan korkmamı sağlayan, karanlık gösteren şey aslında benim elimdeki ışığın küçük olmasıydı. Şimdi benim elimdeki ışık küçük olunca kendi gölgemi daha büyük ve karanlık görüyorum ve ondan korkuyorum. İşte diyor ki o elimdeki ışık nasıl ki o gölge benim e, karanlık tarafımsa elimdeki ışık da bilincimdi. Eğer benim elimde güçlü bir ışık olursa benim gölgem küçülür ve karanlığı azalır. Dolayısıyla benim bilincim gelişirse, güçlenirse, kendini kendimi algılayışım gelişirse ben en karanlık taraflarımla bile tanışabilir, barışabilir. Onu da benliğimin bir parçası olarak kabul edebilirim. O zaman burada insanın en karanlık yönü olan gölgesini bile tanıyabilmesi, tanışabilmesi, onu da benliğinin bir parçası sayabilmesi, kötü taraflarını da kişiliğinin bir parçası olarak algılayabilmesi demektir bütünleşmek. Ama işte insanın personasıyla tanışması, içgörü kazanması, animası, animusuyla tanışması, gölgesiyle tanışması için Bunları anlayabilecek, bunların ne anlama geldiğini kavrayabilecek bir bilince erişmesi gerekir. İşte o bilinç de o eldeki ışıktır. O zaman eldeki ışık güçlenirse, daha fazla aydınlatmaya başlarsa kişi kendine dönük olarak daha yüksek bir içgörü kazanacak ve belki o en zor tanıştığı karanlık ve kötü taraflarıyla da tanışacak. Onu da benliğinin bir parçası saymayı başaracaktır. O zaman iyi kötüyü birleştirerek bir ben arketipine ulaşacaktır demeye çalışıyor. Dolayısıyla bunu özellikle böyle görmek gerekiyor. Bireyleşme, bütünleşme kavramlarını da bir anahtar kavram olarak bir kenara yine koyduk. Ama şunu anladık, bireyleşme bilincin güçlenmesiyle beraber bireyin kendi kişisel bilinç dışı ve oradaki komplekslerle, kollektif bilinç dışı ve oradaki arketiplerle tanışması, bunlarla ilgili içgörü kazanması ve sonuçta bunlarla ilgili enerjileri birleştirebilmesi için bilincinin güçlenmesi gerektiğine vurgu yapıyor. Ve en sonunda bireyin iyi kötü yönlerini birleştirerek bütünleşmiş bir ben arketipine ulaşması gerektiğini anlamamız gerekiyor bakış açısı olarak. Sonra kişiliği anlarken e, yine önemli bir şey ortaya getiriyor. E, bunlar aslında diyor bilincin e, işlevleri. Dolayısıyla diyor ki bilinçte iki tane tutum var. E, bu tutumların ikisi e, biraz dikkatle ilgili. Yani siz yaşamınızda dikkatinizi kendinize ve iç dünyanıza daha fazla döndürüyorsanız o zaman bu iki tutumdan dikkatiniz daha çok kendinizle ve iç dünyanızla ilgiliyse içe dönüksünüz. Ama dikkatiniz daha çok çevreye, çevresel uyarıcılarına ve başkalara dönükse dolayısıyla o zaman e, dışa dönük oluyorsunuz. Ama sonuç itibariyle e, bilincin iki tutumu e, biri e, dikkatin içsel süreçlere, öteki dikkatin dışsal süreçlere dönük olmasıyla ilgili ve içe dönük dışa dönüklüğü dikkatin nereye dönük olduğuyla ilgili olarak algılamalısınız diyor. Şimdi ondan sonra diyor ki yine bilincin dört tane işlevi var. E, bu da senin e, algılama ve karar vermenle ilgili. O dört işlevi iki grupta toplayabilirim. Bir tanesi e, nasıl algıladığınla ilgili, bir tanesi nasıl karar verdiğinle ilgili. Şimdi bu işin algı tarafına duyu ya da sezgiyi koyabilirim. Ki bunu şöyle düşünebilirsiniz. Siz dış dünyadaki uyarıcıları e, ya da kendi iç dünyanızdaki uyarıcıları, uyarıcıları nasıl algılıyorsunuz? Duyularınızla mı? Yani dokunarak, duyarak, görerek, tadarak. Yani somut algı. Eğer sizin algı biçiminiz benim görmem lazım, dokunmam lazım, duymam lazım, tatmam lazım, ancak o zaman algılayabilirim diyorsanız duyusal bir tarzınız var. İşleviniz daha çok bunlarla ilgili.
E, bir de e, bakıldığı zaman görmese de duymasa da e, yine anlayabilen, kavrayabilen bir halimiz var. O da sezgisel, yani soyut algı. E bugün eğitim bilimlerinde bile var somut algı, soyut algı. Aynı hikaye işte. Diyor ki o zaman ben duyusal işlevle sezgisel işlevi de algıyla ilişkilendirebilirim. Dünyayı algılama biçimiyle ilişkilendirebilirim. Bir tanesi duyu organlarını kullanarak somut, bir tanesi duyu organlarını kullanmadan soyut algılayabilme. Eğer bazı insanlar görmese de duymasa da fikir üretebiliyor, sezebiliyor, fark edebiliyor, anlayabiliyor ise sezgisel algıya sahiptir diyor. Ha bu insanın deneyimleriyle, ilişkileriyle e, bu o işlevlerinin hangilerinin baskın olacağına bağlı olarak bunların e, karışımıyla beraber ortaya şöyle şeyler çıkıyor. Bireyin dikkati dışa dönük, e, işlevlerinden algısal işlevi duyusal, karar verme işlevi düşünsel. Bunları birleştirdiğinizde bir kişilik tipi ortaya çıkıyor. Hangilerini baskın olarak kullandığınıza bağlı olarak sekiz tane kişilik tipi ortaya çıkaracak. İleride Briggs M B T I ile bunları ölçecek. Algısal, yargısal diye iki boyut daha ekleyecek bu işlevlere. Ha düşünme ve hissetmeye geldiğimizde ise bu diyor karar vermeyle ilgilidir. Yaşamınızla ilgili kararları verirken e, nasıl veriyorsunuz? Rasyonel e, e, bir takım düşünsellikle mi kararlarınızı verirsiniz? Yoksa tamamen duygularınıza dayalı olarak mı kararlarınızı verirsiniz? Dolayısıyla buradaki hissetme ve düşünmeyi de kararla ilgili düşünmelisiniz. Ama sonuç itibariyle ben diyorum ki insan kişiliğini şekillendiren ve daha çok bilincin kontrolünde olan iki tane tutumdan, dört tane işlevden ve bunların sentezlenmesiyle oluşabilecek sekiz tane kişilik tipinden bahsedebiliriz Jung'a göre. Ama bunları algılarken içe dönük dışa dönük meselesini dikkatle, duyusal sezgisel meselesini algıyla, düşünsel ve hissetme meselesini de karar vermeyle ilgili ve ilişkili görmelisiniz. Ancak o zaman Jung'u belli oranda içselleştirir, anlama ve kavrama şansına sahip olabilirsiniz. Bu anahtar kavramlar bir kenarda dursun. Şimdi size e, çok böyle bahsedilmeyen ilginç bir anahtar kavramından daha bahsedeceğim. Ayrıca e, bir e, ayrıntı olacak ekstra. Eş zamanlılık. Şimdi bu çok tuhaf bir kavram. Ve Jung'un mistik bulunmasında ve hatta yani ne yapıyorsun ya iş parapsikoloji midir nedir ne yapıyorsun demesinde ilginç bir kavram bu. Eş zamanlılığı iki tane örnek üzerinden e, anlatmaya çalışacağım. Şimdi eş zamanlılık Jung'da nasıl anlaşılmalıdır? Eş zamanlılık Jung'da aynı anda olan ama aralarında neden sonuç ilişkisi olmayan olayları deneyimleme olarak adlandırılmalıdır. Eş zamanlılık Aynı anda olan ancak aralarında neden sonuç ilişkisi olmayan, yani determinizme farklı bir bakış açısı getirirken bunları ne yapacaksın diyor Freud'a zaten. Şimdi burada şöyle bir şey var. Hocam eş zamanlılığı günlük örneklerden bana basit olarak nasıl anlatırsın? Şöyle anlatırım. Aklından bir tane müzik geçiyor, bir şarkı geçiyor. Ee, aynı anda radyoda çalmaya başlıyor. Yani buna şöyle diyebilirsin. Anlamlı tesadüfler. Ama bunlar aynı anda oldu fakat aralarında bir neden sonuç ilişkisi yok. Yani birisi senin nasıl düşündüğünü algılayarak o parçayı çalmaya başlamadı. Ama senin aklından o geçti. Aynı anda da radyoda çalmaya başladı. Başka bir örnek, bir arkadaşını aramayı planlıyorsun. Telefonu eline aldın. Rehberden buldun, tam basacaksın, o arıyor. Dolayısıyla sen de kalp kalbe karşıdır falan filan diye geyik yaparak sohbete başlıyorsun. Şimdi bunlar aynı anda gerçekleşen Jung'a göre anlamlı tesadüfler. Başkalarına göre e, mistik şeyler bunlar. Ama sonuç itibariyle Jung diyor ki olaylar her zaman neden sonuç ilişkisine dayalı olmayabilir. Hayatta böyle anlamlı tesadüfler var. Dolayısıyla bu iş aynı anda gerçekleşen anlamlı tesadüf diye adlandırabileceğim ve belki aralarında bir neden sonuç ilişkisi olmayan olaylar var diyor. İlginç bir şey anlatıyor. Bir tane balık örneği var. Siz araştırırsınız daha sonra, şimdi tam hatırıma gelmedi ama bir tane dışkı böceği e, şeyi var. Kendi deneyimlediği eş zamanlı anlatırken. Diyor ki bir danışanıma rüyalarını anlatmasını istedim. O rüyasında bir dışkı böceğinin kendisine getirdiği altın bir mücevheri anlatıyordu. Ben de o rüyasını anlatırken pencereden dışarı doğru bakıyordum. Pencerede bir tıklama hissettim. Baktım, dışkı böceği pencerenin dış yüzünde bana bakıyor. Hatta içeri aldım. Bak sen anlatırken bu da buraya geldi dedim diyor. Şimdi bu aynı anda oldu diyor. Yani o bana rüyasını anlatırken kendisine e, altın mücevher getiren bir dışkı böceğini anlatıyor. Aynı anda da benim penceremde bir dışkı böceği ne arıyor diyor. Şimdi bu işin mistik tarafı, açıklanması güç tarafı ama bu türlü insanların hayatında belki sizin de kişisel olarak e, tam aklımdan geçerken aynı anda şu oldu dediğiniz böyle anlamlı tesadüfler vardır. İşte bize diyor ki bunun sebebi ne olabilir? Bunun sebebi şu olabilir diyor. Aslında belki insanların ve yeryüzündeki bütün canlıların ortak bir bilinçaltı ile birbirine bağlı olduğunu anlayabiliriz. Bu anlamlı tesadüfler aynı anda olan olaylardır. Fakat bunların arasında neden sonuç ilişkisi yoktur diyor. Dolayısıyla böyle bir eş zamanlılık kavramını da e, size bir ayrıntı olarak e, vermiş olayım. Dolayısıyla bir kenarda dursun bir şekilde aklınızın bir kenarında. Dolayısıyla böyle bir adam.
Şimdi öz olarak diyorum ki ben bu dedi ki psişe benim için kişiliğin tamamıdır ve en son bütün olacak ve ben arketipine dönüşecektir. Bir. Ama kişilik kendi içinde bilinç ki ego ile temsil edilir. Bilinç dışı e, ikiye ayrılır. Ama bilinç dışını da kendi içinde kişisel bilinç dışı ki komplekslerden oluşuyor. Ortak kolektif ırksal bilinç dışı ki arketiplerden oluşuyor şeklinde söyleyebilirim. Birçok arketip var. İnsanın e, atasından evrimsel olarak kendisine kalan dünyayı algılama ve kavramadaki silik sembolik yapılardır bunlar diyor sonuç itibariyle. E, bu arketip meselesi işte bizim daha sonra belki Piaget'in bahsettiği şema meselesine götürecek. Ama sonuçta Jung'a göre biz dünyaya zihinsel boş bir levha olarak gelmiyoruz. Dünyayı anlama, algılama ve anlamlandırma için silik bazı sembollere, bunları böyle eskiden çekilen fotoğrafların bu negatifleri vardı hatırlarsanız. Işığa tuttuğunuz zaman içinde ne olduğunu anlayabildiğiniz o türlü semboller olarak düşünebilirsiniz diyor. Ama diyor şöyle düşünün, eğer diyor böyle bir mesela diyor persona diye bir arketip getirmeseydik biz bir başkasıyla nasıl sosyal ilişki kuracağımızı, hangi ortamlarla nasıl davranacağımızı öğrenemezdik, bilemezdik. Bu persona arketipi sosyal ilişki kurmada, sosyalleşmede hangi durumda nasıl davranacağımızı öğrenmede bir şablon oluşturuyor. Bir erkek olarak anima arketipimiz olmasaydı kadınla ilişki kurma ve anlaşamazdık. Bu onu sağlıyor. Bir kadın olarak animusumuz olmasaydı erkekle anlayamaz, erkekle anlaşamazdık. Dolayısıyla bu onu sağlıyor. Gölge aslında bizim karanlık, ilkel, hayvansı ve kötü taraflarımız. İşte şimdi diyor senin o bilincin, yani şurası, bütün bunlarla tanışacak. Yani kişi önce kendi kişisel bilinç dışı ve kompleksleriyle ilgili içgörü kazanacak. Sonra arketiplerini tanıyacak, tanışacak. En son ve en zor tanıştığı, en zor benliğinin bir parçası saydığı arketipinde gölge olduğunu anlayacak. Sonuç itibariyle o psişik enerjiyi bütün bunların üzerinde dengeli bir şekilde dağıtacak. Kendindeki iyi yönlerle kötü yönleri birleştirecek ve bin, bir ben arketipine ulaşacaktır. O zaman insanın temel motivasyonu bu kişiliğinin bütün yönleriyle tanışmak, yani önce bireyselleşmek, sonra bütünleşerek ben arketipine ulaşabilmektir. Davranışının motivasyonu arka planında böyle bir şey vardır. Ama diyor insanın bunu yapabilmesi için kendi kişisel bilinç dışı ve kompleksleriyle tanışabilmesi, onlarla içgörü kur- kurabilmesi, onları kabullenebilmesi, çözebilmesi, arketipleriyle tanışabilmesi ve en son, en zor gölgesiyle de tanışabilmesi, onu da benliğinin bir parçası sayıp onunla da bütünleşebilmesi için şu bilinç dediğimiz şeyin genişlemesi, büyümesi e, ve bunları anlayabilecek, tanımlayabilecek bir yapıya ulaşması gerekir diyor. Ve o zaman net olarak da şunu söylüyorum. Yani birçok insan bu dünyadan aslında bir ben bütünlüğüne ulaşmadan göçüp gidiyor. Ama öyle ya da böyle orta yaşların sonunda böyle bir bütünlüğe insanların ulaşabildiğini söylemeye çalışıyor. Böyle bir tarafı var.